Arkadaşlar bugün sizlerle şekerparesiyle karşınızdayım. Bu un, e, iki çeşit yağımız var. Çok koymayacağız tabii. Siz bilirsiniz tariften. Tarifi var, bir, ben ona baktım. Ama e, bunları yaparken büyüğünüzden, yanınızdaki e, büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Evet, şimdi başlıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün oh, devam ediyorum arkadaşlar. Ee, burada yumurtamız var. Bakın köpürcükler oluşmuş. <laughs> Bu e, iki tane yumurtamız var. Siz bilirsiniz zaten. Çok kolay iki tane. Ama ona geçelim şimdi. Hmm, İki yemeğimiz var. İki tane çeşit, yani iki çeşit yağımız var. Kabartma tozlarımız var. Bir de pudra şekerimiz var. Burada da e, şeker pudrası var. Burada da un var. Yani normal un. Burada da tuz var. Burada da limon kabuğu var. Limon kabuğunu böyle rendeleyeceğiz. Rendeme e, malzemesini. Hadi şimdi yapmaya geçelim. Ay çok heyecanlıyım. İlk önce e, kuru malzemelerimizden koyacağız. Kaşıkla e, koyalım bu unumuzu. Ama dikkatli olmalıyız. Bu yüzden bunu koyarken yardım alabilirsiniz. Ben koyuyorum ama annem burayı hazırladı yani. Burayı bana yardımcı oldu hazırlarken. Teşekkür ediyorum anneme. Oo, çok büyük. Aa arkadaşlar bu arada dünkü gibi e, kurabiyemiz gibi kurabiyede de un koymuştuk ya. Hatırlarsınız kurabiyede de böyle e, şey oluyordu, düz oluyordu. E, burada da düz oluyor. Biliyorsunuz ki un beyaz olur. O yüzden herhalde kendisini böyle yumultuyorum. <laughs> Ay çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, iki, bu iki buçuk bardağı un var. Şimdi hep, hepsini koyalım. Koyduk ama birazcık taştı çünkü annenizden babanızdan böyle şeyler olduğu zaman siler anneniz babanız. O yüzden anneniz ve babanızdan yardım ya, yardım alın diyorum. O yüzden çok ihtiyacınız var anne babanıza. Anne babanıza değer duyun. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi e, kuru malzemelerimizden başlıyoruz. Ondan sonra ıslak böyle şeyleri koyacağız. Hadi şimdi bunu koyalım.
O bu pum. <laughs> Bir de burada şekil çıktınız bakarsınız. Bakın. Şekil çıktı. <laughs> Bari onu izleyeyim. Evet arkadaşlar, bu arada benim dişim çıktı. E, altı yaşındayım ama dişim çıktı. E, konuşurken görüyorsunuz herhalde. E, şimdi kuru malzemelerimizden unumuzu alalım. Un değil. E, tabii ki ay, şeklinden bilemedim. Bu tuz arkadaşlar bu. Şimdi koyuyoruz. <laughs> Çok komik. Şimdi ilmeğimizi alıyoruz. Uf. Karıştırıyoruz şimdi. Ben bu kaşığı alıyorum. Minik kaşık. Dağıtıyorum ki e, ona yer çıksın. Yeter bu kadar ama gördüğünüz gibi burası düz oldu. Onun gibi. E, yeter bu kadar. Bunu da aynı şekilde koyacağız. Yani e, bir, bir kaşık koyacağız. Arkadaşlar kabartma tozumuzu koyduk. Şimdi diğer vanilyamıza geçelim. Bunu nereye koyalım? Neyse onu boş ver. Arkadaşlar şimdi vanilyamızı açtık. Bir kaşık alıyoruz ve ilave ediyoruz karışımımıza. Oo, gelmek istemiyor küçük oyuncak. Oo. Gelmek istemiyor. Gel bakalım huysuz. <laughs> Yeter o kadar arkadaşlar. Bir kaşık doldu. Şöyle. Buraya da koyalım. Karıştırıyoruz. Bundan sonra dağ gibi e, açacağız böyle ortasını. Oo, <laughs> bu arada kar gibi oldu değil mi? Bembeyaz oldu. Arkadaşlar e, şimdi dağ yapacağız. O yüzden yavaş yavaş karıştıracağız ki e, bunu ortasına koyacağız. Çünkü bu arada hava çok var bugün böyle. Vur vur. Yağmur yağıyor. Şimdi böyle açalım. Dağ gibi. Bu arada ondan sonra ellerimi yıkayacağım. Bembeyaz oldu eller.
Evet oldu. Şimdi yumurta koyalım. Oo, bayağı ağırmış. Neyse söylemeyelim. Pırtık. <laughs> Çok komik. Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar şimdi ben alıyorum bunu. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, şimdi diğer, diğer e, yağımızı koyuyoruz. Bir diğer, yani bir tane yeter. Böyle yaptım. <laughs> Çok komik oldu. Baksanıza. İstiyoruz arkadaşlar.
Aferin. Aferin bir taneme.
Hepsi on oldu bu arada. Yalnız yumurtaları yesim geldi dünkü gibi. <laughs> Çünkü batırıp batırıp yeniyor ya. <laughs> Bu arada evet arkadaşlar limon, limon kabuğunu koyduk. Şimdi yoğuralım. <laughs> Yalnız çok yağlı bu arada. O slime gibi oldu, slime kıvamı. Oynaması çok zevkli ya, değil mi? Oh. Böyle. Evet arkadaşlar bu arada e, yuvarlayıp fındıklarımızı koyacağız üstüne. Tamam. Şimdi yuvarlayalım. Azıcık alalım şöyle. Eğlenceli ve zevkli arkadaşlar. Bakın bu bu arada böyle olmuş. <laughs> Böyle yapalım. Yani. Azıcık da elimizle bastıralım. Ve ceviz büyüklüğünde yapmamız gerek. Yani diğerleri gibi. Oh, buraya koyacağız ya pişecek. Yalnız neden bunlar olduğunu söyleyeyim. Çünkü yağladık. Oho, az kalsın yağladık. Böyle hamur gelmiş. Neyse onlara boş ver. <laughs> Arkadaşlar ama siz bana hiç like atmıyorsunuz. O kadar çok video yapıyorum. Size gönderiyorum, yine like atmıyorsunuz. İstiyorum istiyorum, çok olsun ya, binlerce olsun istiyorum. Neyse. Ellerim yağlı oldu bu arada. <laughs> Barbie. <laughs> Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum. Son halini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi koyuyorum. Arkadaşlar bunu koyayım buraya. Böyle koyacağım. Yalnız böyle koyduğumuz zaman çok küçülüyor değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle, şöyle yapalım. Yok. Boş ver. Böyle yapsak. Gel. Bu da minik olmuş. Neyse. Şöyle yapalım. Hop. Bunu da koyalım. Arkadaşlar isteyen badem, isteyen fındık koyabilirsiniz yani. Buğday falan koymayacaksınız. Oh, şuna bak, krema gibi olmuş. <laughs> Buna bakmaktan doyamam. <laughs> Hadi arkadaşlar acele ediyorum. Birazcık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. yüz metrede koymak lazım. yüz yetmişte yapacağız yüz metrede. <laughs> Çok komik. yüz metre. <laughs> Şöyle küp yapalım. Kabuğu görünmesin değil mi arkadaşlar? Ay çok koymuştuk ya. Sonra birazcık bastıralım. Yerinden çıkma. Sana nasıl bakacağım? <laughs> Bunu da koyalım. Küçük yavru bademler. Evet arkadaşlar, az sonra sizinle beraber olacağız. Az sonra yani. Like atmayı da unutmayın. Ben like'lar çok istiyorum. Yalnız şu iki tane kaldı.
Arkadaşlar e, bunlar fırından çıktıktan sonra sizinle beraber olmaya devam edeceğiz. E, şimdi ben bunları fırına koyacağım. Ondan sonra e, evet arkadaşlar, annemin önceden yaptığı şurubu e, koyacağız. Bu şurupla yapıyor. Çok tatlı oluyor. E, şimdi ben bunu fırına koyacağım. E, piştikten sonra da sizinle e, sizinle tekrar karşılaşacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bu pişiyor. Bakın e, birazcık yani birazcık şişti. O yüzden sizinle olmak istedik. Böyle güzel şeyler demek istedik. Gerçekten çok güzel oldu. Şurupla daha güzel olacak. Çok tatlı olacak. Bir de hmm, onun gibi herhalde. Yani benim giysim sarı, bildiğiniz gibi. Tokam da sarı. Ee, ondan sonra piştikten sonra sizinle tekrar buluşacağız. Evet arkadaşlar, tatlımızı hazırladık. Ee, gelin bakalım tadı nasıl olmuş. Ağzı eriyor herhalde. Bunu şuradakiler çıkıyor. Oo. <laughs> Parçalandı. Çok güzel. Arkadaşlar yemenizi tavsiye ederim. Çok güzel çünkü. Şuna bakın, içi tam kıvamında. <laughs> Ben tatlımı yemeye devam ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve istek videolar göndermeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve YouTube sayfasında beni bular, bulabilirsiniz. Bye bye.